Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte L sesini yapıyoruz. Bakın burada bilmece var. Size soruyorum. Sarıdır, güneş değil, ekşidir, erik değil. Acaba bu nedir? Sarıdır ama erik değil ve ekşidir. Evet, limon. Limon, limon L sesiyle başlıyor. Bir tane daha. Hangi macunla diş fırçalanmaz? Hangi macunla diş fırçalanmaz? Bu bir yiyecek. Bir hamurun üstünde kıymalar var. Ne olabilir? Evet, lahmacun. Lahmacun da L sesiyle başlıyor. Bakalım L sesiyle başlayan nesneleri söyleyelim. Bu karakteri bilen var mı? Evet, lale. Lale. L. L. Benden sonra sizler de tekrar edin. Lale. L. L. L'yı söylerken dilim damağıma değiyor. L. Peki bunun ne olduğunu bilen var mı? Benekler var üzerinde siyah. Evet. Leblebi. Leblebi. Bakın. L. L. Leblebi. Ve bu da leylek. Leylek. L. Leylek. Bakın. L sesi. Evet, şimdi de içerisinde L sesi geçenlere bakalım. Kalem, kalem, kalem. L sesi burada. L, kalem. Balon, balon. Bakın söylerken balon. Dilim da üst damağıma değiyor. Balon. L, L. Ve mandalina, mandalina, mandalina. Bakın L sesi yine mandalina. Söylerken yine farklı çıkıyor. Evet. Şimdi de burada L sesiyle başlayanları siz söylüyorsunuz. Ben daire içine alıyorum. Bakalım neler varmış. Limon. Limon. Evet.
Leylek. Süpersiniz. Ve burada ne var? Lamba. Lamba. Peki burada ne var? Lale. Lale. İşte bu kadar. Sıradaki sorumuz geldi. Aşağıdaki resimlerden hangisi L sesiyle başlıyor? Hangisi L sesiyle başlıyor? Lastik ve panda. Lastik ve panda. Evet, lastik. Bakın söylerken lastik. L sesiyle başlıyor. Evet. Lastik L sesiyle başlıyor. Ve alkış. Buradaki resimlerin hangisinin içerisinde L sesi var? Hangisinin içerisinde L sesi var? Salıncak ve masa. Salıncak ve masa. Bakın masada var mı L sesi? Yok. Salıncakta var mı? Evet. L sesi işte burada. L, salıncak. Aşağıdaki resimlerin hangileri L sesiyle başlıyor? Bakalım bu neydi? Limon ve lamba. Hangisi başlıyor? Evet, ikisi de L sesiyle başlıyor. Lamba ve limon. Evet, bugün sizlerle L sesini yaptık. Sizler de şimdi Sesler Adası kitabınızda L sesiyle ilgili çalışma sayfalarını yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.